Merhaba arkadaşlar, Baden-Württemberg'e gidiyoruz. Sizin için çekeyim dedim. İkinci Klasse, heute, yani und 26 Euro 50 Cent. Hemen onu ödeyelim. Bezahlen'ı da basalım. Şimdi paramızı atalım, 26 euro. Şöyle 26 euro. Böyle 21,5 ve 50 sentimiz. Evet. Bol bol gezeceğiz arkadaşlar bugün sizinle. Sizi de kendimle götüreceğim. Böylelikle biletimizi alıp gideceğiz. 5 dakikamız kaldı. Evet, biletimiz çıkıyor. Ve gidiyoruz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bol gezme. Arkadaşlar, tren turu yapacağız çocuklarla. Baden-Württemberg'e, yani Mannheim'a gidiyoruz. Heidelberg'e gideceğiz. Sizleri de kendimizle götüreceğiz. Çocuklar evde, biraz dedim değişiklik olsun, trenle gidelim. Araba ehliyetim var ama dedim çocuklarla biraz trenle gidelim, gezelim. Biletimizi aldık. 26,5 euro. Ve akşam gece yarısı saat 3'e kadar her yere gidebiliriz. Yani Baden-Württemberg çevresindeki yerlere. Böyle bugün Mannheim turu yapacağız ilk başta. Gidip orada gezeceğiz. Kebap yiyeceğiz. Değil mi İbrahim? Hepsini size çekeriz. Havi burada. Bayağı erken saatte çıktık ki biraz gezebilelim dolu dolu. Sizlerle de orada görüşürüz. Trende de inşallah çekerim, değil mi? Trende de bir çekim yaparım. Çocuklarla bir şeyler aldık. Krosan falan. Kahvaltı daha yapmadık. Tren içinde yapacağız. Böyle bayağı dolu. İnsanlar da bayağı var. İnşallah tren biraz sakin olur ama sanmıyorum. Kahve falan aldık. Biraz krosan, brezel falan aldık. Çocuklarla beraber yiyeceğiz. Kardeşim de yanımda. Beraber gidiyoruz. Bakalım. Hadi görüşürüz. Trende görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar, trene bindik.
Orang tua tuh kayak diusahain anjir kataku pas masuk kuliah
Tren bayağı dolu gerçekten.
Bayar apa namanya bangunan aja kataku hampir
Gidiyoruz. Havi, Havi.
Semesternya 6 bulan.
Havi.
Aduh, papa aku nyari duitnya gimana?
Bayağı tren dolu. Öyle. Havi anne bak. Bak bak, burada bir şey var. <laughs> Tam bakma. Havi'nin de böyle saçlarını da örgü yaptım. Çok güzel oldu kızımın saçları. Değil mi annem?
Havin Hanım'ı çekelim. Şimdi de yemek molası verdiler. Dediğim gibi bir şeyler aldık. Kahvaltı yapmamıştık. Dedim trende yesinler. Krosan aldım. Brezel aldım. Bilal. Bak tren güzel değil mi? Çok yaşa. Güzel mi tren? Havin güzel mi? Araba mı güzel, tren mi? Tren. Biz de bir şeyler atıştıralım. Öyle. Şimdi Aachen'dayız. Buradan Hasan'a bay bay edelim. Bu sefer de tren değiştirdik. Şimdi ilk planımız Mannheim'da ama şimdi ilk değiştirdik. Heidelberg'e gideceğiz. Önce Heidelberg, sonra da Mannheim, değil mi Bilal?
Anne.
Treni değiştirdik. Tamam anne. Öyle. Havin Hanım dayısının yanında. Bekliyoruz daha. Gel gel. Havin. Havin. Havin sen ne yapıyorsun? <laughs>
Oturuyor.
Oturalım. Galiba şimdi uyuruz biraz.
Burada internet olmaz ki.
Arkadaşlar şimdi Heidelberg'deyiz. Tramvayı bekliyoruz. Hatta çarşıya gideceğiz. Çok da soğuk değil. Öyle. Arkadaşlar geldik çarşıya. Heidelberg'in çarşısı, meşhur çarşısına. Almanya'nın en uzun caddesi olan, çarşısı olan Heidelberg'miş. Böyle 5 kilometreymiş. Ve git git sonu gelmiyor. Bayağı yürüdük. Bir hemen çekeyim dedim. Ve Hivda bir pastaneyi çok istiyor. Öğretmeni demiş eğer gidersen o pastane çok güzel. Yani Bäckerei. Oraya gideceğiz. <coughs> Sağlı sollu. Zaten çarşılar var. Marketleri, kaufları var. Bizim çocuklar geliyor. Oo. Ha? Böyle sağlı sollu bütün Carrefour, Carrefour, Kaufhof, Kaufhof. Oo, vallahi bir iShop'u var. Bir kere oraya gireceğim.
Aslında fazla burada da şey yapmak istemiyorum. Daha Mannheim'e gideceğiz ama tabii ki gelmişken bu çarşıyı da gezmek, bu caddeyi gezmek lazım. Öyle. Hadi anne eline ver.
Nein.
Nein. Dün burada da şey varmış. İlk ne de dün önceki gün gelmedik. Öyle gelecektik ha. Ama iyi ki gelmedik çünkü şey burada da festival varmış. Her tarafta pullar da belli. Yani çıkılmazdı buradan. Biz de Aachen'da festival var diye eşime yardım etmek için gelmedik. İlk de gelmemişiz. Bugün daha iyi oldu. Öyle. Hava da bulutlu ama soğuk değil çok. Arkadaşlar küçücük sokakları var şöyle. Çok tatlı. Vallahi ya Antep'e benzettim bir an. Değil mi Hida?
Evet. Anne dur hele.
Bak kale gördün mü? Karşıda kale var. Oraya inelim mi bir aşağıya?
Ne? Küçük küçük sokaklar. Antep anımsatıyor bana. Küçük sokaklar. Safari. <laughs> Fazla Türk restoranı, Türk marketleri yok ama hiç bozulmamış. Eski, antika böyle evleri küçük, sokakları daracık, Antep gibi. Antep'e bana anımsattı. Şu dükkan boşmuş. En iyisi şurayı alalım. Dükkana. Bir Türk bakkalı yaparız burada. Öyle. Goril. Gloria. Kalesi şu ilerideymiş. Yukarıda görünüyor şurada kale. Burada da böyle danteller var. El işleri var. El emeği. Göz nuru.
Şimdi bir kafeteryaya geldik. Şöyle şaşalı. Şu şekil çok güzel. Hivda'nın öğretmeni biraz burayı önermiş, tavsiye etmiş aslında. Burada öğrenciyken gelmiş ve geliyorlarmış. Ve Hivda da gelmek istedi. Şöyle resimler var. Bayağı eski panolar var. Resimler. Hep eski zaman. Şöyle bayağı bayağı var. 1900 kaç ya? 1919. Oo. Şu şekil arkadaşlar. Güzel.
Sen ne yaptın? 3 saat çekim yapıyor.
Bu cadde. Yine küçük bir ara sokak. Ha.
Burası.
Dantel mantel. <laughs> Genelde böyle, demek ki burada öyle şeyler de ünlü. Eski. <clears throat> Biraz önce bir kafeteryaya girdik. Bu Heidelberg'in en eski kafeteryalarından biriymiş.
Kaffeeknöse.
Kafe Knöse. Ya. Güzel bir kafeteryaydı. Kahvemizi içtik, kalktık. Biraz dolaşalım böyle. Küçük bir ara cadde ve kaleler şöyle yukarıda ileride. Ama Havin var, Kinderwagen'lar falan çıkamayız. Ama bayağı güzel, minimal, küçücük, ha, şirin şirin kafeteryaları var. İstanbul'da Büyükada'ya gitmiştik. Oraya benziyor gerçekten. Küçük, tatlı. Şu şekil. Evleri şu şekil. Böyle. Böyle. Burada süsler var. Şu süslere bakalım. Evet. Ha, güzel. Ya küçük küçük şeyleri var. Öyle.
Burada çok böyle gelip burada dinleniyormuş, yazı yazıyormuş.
Öyle köprüye gidiyoruz. Hadi annem bırak arabayı, vagon'u bırak. Öyle. Heidelberg Köprüsü. Kuşlar. Güvercin.
Sakın yer düş.
1849. Gelin. Gel bak, anahtarlar burada. Kaleye bakın. Böyle kale de orada yukarıda. Ay. Şöyle. Böyle bir köprü. Böyle. Böyle arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Şimdi ben videolarımı editliyordum. Ve baktım ki çok uzun olacak. Mannheim ve Heidelberg'e gittim. Ve hepsini bir videoya yüklersem çok uzun olacak. Ve sizi de sıkmak istemedim. Dedim şimdi Heidelberg'i yükleyeyim. Bir sonraki vlogumda da ya da daha diğerinde de Mannheim'ı yüklerim diye düşündüm. Sıkmayayım sizi, çok uzun oluyor yoksa. Onu editliyordum. Ve bir kahvemi yaptım. Onunla sonlandırayım dedim. Böyle fincanımı size <laughs> göstermek istiyorum. Çok hoşuma gitmişti, böyle yazıyorum. Toparlan, bırakma kendini. <laughs> Seviyorum. Böyle az sütlü bir kahve yaptım kendime. Bir şekeri de bırakabilseydim iyi olurdu ama şekersiz ne çay ne kahve içemiyorum. Bir de size şunu göstermek istedim. Geçen yaptım. Geçen Action'da almıştım. Küçük bir regal. Ve böyle yaptım. Şu şekil. Böyle güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Şuraya taktım bu siyah regal. Normalde bunlar havlularımı buraya indiriyordum. Güzel görüntü olmuyordu. Şu çiçeğimi de şu köşeye indirmiştim. En köşeye. Ve böyle sanki daha düzenli oldu, temiz oldu. Bu şekil yaptım. Bence güzel oldu değil mi? Beğendiniz mi? Şu çiçeğim de mutfaktaydı. Önceki vloglarımda belki görüyorsunuzdur. Bunu da böyle lambanın yanına sarkan bir çiçek. Öyle yaptım. Böyle yeşili bu aralar çok seviyorum. Böyle yeşil, siyah, bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Havlularımı da böyle koydum. Bu arada bu misafir lavabosu. Şöyle küçük. Küçük olduğu için yer kapladığı için o yüzden böyle bir şey yaptım. Hani böyle kimse engel olmasın diye. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yoruma yazarsanız sevinirim. Böyle arkadaşlar küçük bir halı var. Öyle. Bunu da göstereyim dedim size. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir şeyler almıştım. Onları da yarınki vlogumda paylaşacağım. Primark'ta. Mannheim vlogumda paylaşacağım yani.
Öyle. Bu vlogumu burada kapatayım. Arkadaşlar benim vloglarımı beğeniyorsunuzdur umarım. Sıkılmadan izliyorsunuzdur. Yani izliyorsanız yani günlük içeriklerimi paylaşıyorum. Günlük hayatımı paylaşıyorum. Günlük işte ne yapıyorsam yani yemek, temizlik, alışveriş, yani günlük rutin hayatımı. Ama şöyle bir şey aldım. Yani beğenilerim şeyden, izlenimlerim yemeklerde daha çok, bilmiyorum. Herkes yemekleri seviyor galiba, yemek tariflerini. Yani önümüzdeki günlerde bayağı bir yemek tarifleri gelecek. Bugün daha ne yapacağımı bilmiyorum. Ama yaptığım yemekleri detaylı tarifleriyle paylaşacağım. Yani fark ettim ki o yemek videolarım daha çok izleniyor. Ama şöyle bir şey de var. İzleniyorum ve abone sayım şey oluyor, yükseliyor. Bu da benim hoşuma gidiyor ve daha motive oluyorum. Çok sağ olun. Herkese teşekkür ediyorum buradan. Allah razı olsun gerçekten. Umarım beğeniyorsunuzdur. Ama şöyle bir şey var. Sonuna kadar izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Hani videoyu yarıya kadar değil de daha çok sonuna kadar izlerseniz benim için daha iyi olur. Öyle. Bunu da burada söyleyeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Umarım beğenerek izlediğiniz bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.